Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ben Bihter Sel, yanımda Tutkusu.
Ben de Tutkusun.
<laughs> Bugün sizlere
Türkiye Macaristan maçıyla geldik. A Milli Futbol Takımı iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş UEFA Uluslararası Ligi Playoff turunda Macaristan ile karşılaşacak. İki ayaklı bu eşleşmenin ilk maçı yirmi Mart iki bin yirmi beş Perşembe günü, yani yarın akşam saat sekizde olacak. İstanbul Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta oynanacak.
ardından hemen rövanş maçı gerçekleşiyor. Rövanş maçı yirmi üç Mart akşam saat sekizde gerçekleşecek. Budapeşte'de olacak bu maçta milli takımdan ilk defa oynayacak oyuncular var. Bunlardan biri Yusuf Akçiçek, Taha Şahin, Demir Ege Tıknaz.
Çok heyecanlı, güzel bir maç olacak bence.
Evet, iki maç.
İki.
<laughs> İki.
A Milli Futbol Takımımız iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş UEFA Uluslararası Ligi'nde B Ligi dördüncü grupta mücadele etti. Grup aşamasında oynadığı altı maçta üç galibiyet ve üç beraberlik elde ederek on bir puan topladı ve grupta liderliğini sürdürdü. Bu sonuçla A Ligi'ne yükselmek için playoff maçlarına hak kazandı.
Macaristan UEFA Uluslararası A Ligi üçüncü gruptan Almanya, Hollanda, Bosna Hersek ile mücadele etti. Bir galibiyet, üç beraberlik, iki yenilgiyle sonuçlanan bu maçta toplamda altı puan ile üçüncü sırada yer aldı.
Ay.
Üstelik Türkiye, Macaristan milli takımları tarih boyunca on beş kez kere on beş kere <laughs> karşı karşıya gelmişti.
<laughs> Bu maçların sekizi resmi, yedisi özel karşılaşmalardır. Bu maçlarda Macaristan galibiyet sayısı daha fazladır.
Evet, bunun gibi daha fazla video için bizi takip etmeyi unutmayın.
Kazancın Sultanları.
<laughs> Sizi seviyoruz.
Bye bye.